Vay be, buralar nasıl değişmiş böyle. Yıllar olduydu dışarı çıkmayalı. Geriye kalan bir Sinan dostum vardı. Acaba hala yaşıyor mu? Vallahi o Sinan beni ziyarete geldi mi? Neyse bir şu telefondan o Sinan'ı bir arayayım. Alo?
Alo.
Sinan, hatırladın mı beni?
Aa, hatırladım hatırladım. Sen en son komadaydın, ne oldu?
Komadan çıktım. Oğlum hiç mi lan beni ziyaret etmedin? Kanka dedim, bağrıma bastım.
Ettim ya, etmez olur muyum? Sadece biraz bu aralar sıkışıktık ya. Öyle işlerle koşturuyorduk.
Neyse neyse, beni alır mısın hastaneden? Kimsem yok zaten. Komadan da yeni çıktım.
Tamam tamam, geliyorum. 5 dakika oradayım.
Tamam, bekliyorum. Buraları hep ben hatırlıyorum. Aha, Sinan geldi galiba.
Gel bir selamlaşalım ya.
Gel bir tokalaşalım. Sen arabayı değiştirmişsin. Tofaşın vardı, seni tanıyamadım.
Sattım onu, üstüne ekledim. Hemen bunu aldım. Sonra birkaç değişiklik yaptım.
Oğlum araba demişken benim Honda'ya ne oldu? Ne yaptınız Honda'yı?
Senin onu da orada kaldı ya. Kimse çekmedi. Almadı daha.
Oğlum sen niye çekmedin? Ben sana emanet etmiştim o arabayı.
Benim de işlerim oluyordu işte o zaman. Müsait olamamıştım. Orada kaldı araba.
E ne oldu arabaya peki?
Sanırım hala orada.
Çalmışlardır, motorlarını sökmüşlerdir. Götürsene beni oraya.
Hadi gidelim.
Kaç aldın bu arabayı?
Valla zamanında 50 bin almıştım. Şimdi piyasası yarım milyon, 1 milyona bile gidiyor.
Lan ne diyorsun? Ne oldu lan ekonomiye?
Valla oraları hiç karıştırma bile. Sorma bile.
Oğlum ne diyorsun ya? Benim Honda kaç para şu anda?
Senin onda 300-500 bin var.
Lan ben onu 10 bin almıştım seneler önce. Nasıl 300-500 bin?
Çok değişti her şey ya.
Oğlum çok değişmiş harbiden ya. Benim Honda'yı tamir ettirelim. Satarız oğlum.
Duruyorsa ettiririz tabii. <clears throat> Zeyfi, şimdi çıktın. Şimdi aklında ne plan var?
Şimdi Honda'yı tamir ettireceğim. Onun parasıyla harbi oğlum benim ev ne oldu ya?
Senin ev duruyordur da anahtarı falan onu bulman lazım.
O da doğru. Nerede anahtarım kim bilir. Honda'yı satarım. Bir Tofaş falan alırım şimdi. Paraya ihtiyacım var. İşe girmem lazım.
Ben sana bir şey soracağım ya.
Efendim?
Oğlum bu araba bana çok tanıdık geliyor. Nereden tanıdık geliyor?
Aslında ben seninle yarışmıştım.
Nasıl yani?
Bayağı.
O gün yarıştığımız kişi sen miydin?
Evet ben.
Yeni mi araba değiştirdiydin o zaman?
Yok ya, biraz oldu.
Vay oğlum sen şu işe bak. Oğlum ne gaza getirdin beni be. Kim kazandı bu arada, ben mi?
Evet ya, sen kazandın.
İnşallah öyledir. Sana bir şey olmadı değil mi?
Bir şey olmadı. Ben durdum, bir baktım kaza yapmışsın. Hemen ambulans aradım.
Kontrolden çıkmıştık ya. Çok feci. Çok hızlı yapıyorduk. Aa yavaşla yavaşla yavaşla. Aha bak burada kaza yaptık işte. Buradan aşağı yuvarlandım.
Bak bak bak, sağa bak.
Aha gözükmüyor ya. Bir aşağı insene.
Bekle ineyim.
Aha gördüm gördüm. Yavaşla yavaşla yavaşla. Lan. Oha.
Hadi in de bak.
Oğlum ne olmuş buna lan?
Vay be, amma paslanmış.
Harbi. Hallolur mu bu?
Biraz zor ya. Çok zor hatta.
Bir çekici çağıralım o zaman. Var mı arkadaşım? Vardır elbette.
Var var. Bekle sen, ben alayım telefonu arayayım.
Tamam bekliyorum.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun Utku? İşler nasıl işler?
İyi gidiyor işte öyle. Git geller.
İyi iyi. Bak ne diyeceğim. Şu köprünün altında bir tane eski dostumun arabası var bak, paslanmış iyice. Gelsene şunu bir çekelim biz.
Tamamdır, geliyorum. 5-10 dakikaya oradayım.
Tamam gel. Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
O geldi geldi. Hoş geldiniz.
Hoş geldin, aleykümselam. İyiyiz iyiyiz. Bak araba bu.
Sıkıntı yerdeymiş ya.
Harbi nasıl çıkartacağız?
Buluruz bir yolunu ya.
Dur uğraşırız, yaparız ya bir şeyler.
Bir deneyelim bakalım.
Uzun sürdü ama en azından hallettik. Nereye götüreceğim bu arabayı bu arada?
Eline sağlık Utku da o arabayı şimdi sen tamire götür, biz de arkandan geleceğiz.
Tamamdır. Seni tamirciye götürüyorum o zaman.
İlk zamanları geldi aklıma. Önceden araba bembeyazdı. Şimdiki haline bak.
Evet ya, her yere pas.
Senin ellerine emanet edeceğiz artık bu arabayı. Artık sen bakarsın.
Sen dert etme ya. Ben de o iş.
Sinan, Utku ben şimdi gidiyorum eve. Biraz işlerim var. Taksi çağırarak giderim. Sen bana bir 100 lira versene ya.
Ya sen onun lafını mı yapacaksın? Al şu 500'ü.
Eyvallah eyvallah. Giderim eve, haberleşiriz Sinan.
Haberleşiriz. Bir şey olursa söyle.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Alo Sinan, ne oldu, aramışsın?
Ha, alo.
Alo. Bir şey yapmıyorum, takılıyorum işte evin önünde öyle geziyordum.
Ne diyeceğim? Senin araba oldu.
Harbi mi lan?
Vallahi oldu.
Neredesin şimdi?
Bizim oradayım ya. Tamirde.
Utku'nun dükkanı mı yoksa kendi dükkanın mı?
Utku'nun dükkanındayım ya.
He tamam. Beni alma şansın var mı yoksa dolmuşla mı geleyim?
Yok yok, ben geliyorum.
Geliyor mu? He tamam. Görüşürüz. Aha geldi.
Dur lan dur, beni ezeceksin.
Yok ya, ne ezeceğim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hadi binelim arabaya.
Hadi binelim.
Hadi gidelim.
He, nasıl yaptınız lan, bir haftada çok erken bitti.
Vallahi bütün işimi gücümü bıraktım. Senin arabayla uğraştım.
Ya o kadar para gelecek tabi. <laughs> Neyse.
Ya ne parası ya? Paranın lafı mı olur?
Ya adamsın adam ya. Bu arada kaç para bu? Hiç parasını konuşmadık.
Bizim oraya geçelim mi? Parasını konuşuruz.
Nerede benim makine?
Şuraya park edelim, göstereceğim.
Aa, gördüm gördüm.
Değil mi? Hadi gel.
Oy oy, bak sen. Ne yaptınız buna?
Ya şeyi Sinan yaptı, hatta neredeyse hepsini Sinan yaptı.
Çok güzel olmuş ya. Eski halinden bile güzel olmuş.
Sinan.
Eyvallah.
Sinan, bir şey diyeceğim.
Efendim?
Bomba yarışa var mısın?
Emin misin?
Yarım kalan işi bitirelim.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.